Merhaba canlar, ben Buse, yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Blackpink Lovesick Girls dans kısmını kızlar grubundan mı çaldı olacak. Ama ondan önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yani çalmamışlar demiyorum, sadece benzettim. Zaten koskoca Blackpink çalmaz yani. Neyse, kızlar grubu 4 kişilik grup ve onlar 2000 yıllarında olan bir gruptu. Neyse, ben asıl konuya geçeyim. Kızlar grubunun V I R V I R diye şarkısı vardı. Dans ederken bir yerini Lovesick Girls'e benzettim. Ama ilk kızlar grubu yaptı. Neyse, videoyu gelin beraber izleyelim. İşte gördüğünüz gibi, biliyorum çok saçma buldunuz. Çünkü eski bir grup yani. Ama ben sadece benzediğini gösterdim size. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyoruz. Bay bay.